Tan tan tan, tun tun tun, tantun tantun tantunispor'la yepyeni bir Ana Lig heyecanını analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam on, yirmi, otuz, kırk, elli ikinci bölüm hemşerim. Buradan Ordu'ya, Ordu'dan bizleri takip edenlere, Tantunispor fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Allah'ım yıllardır değişmeyen açılış. Devam ediyoruz analige kaldığımız yerden. Şimdi gençler, bir, bu arada ben Crystal Palace maçı vardı. O maçı atladım. Ba- zaten öndeyiz. Bazı maçları böyle atlayıp önemli maçları yaparız zaten. elli ikinci bölüme geldik. Acaba seksen bir bölümü bitirir miyiz ya? Vallahi sanki bitirirmişiz gibi bir his de var içimde. Bu arada sizlerden süper beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Şimdi hemen takım yönetimi diyorum. Ne yapacağız biliyor musunuz? Maradona'yı, Ryan Giggs'i ve Rijkaard'ı göndereceğiz gençler. Böylelikle, böylelikle hem maaş bütçemiz artacak hem de yeni, farklı, daha böyle bilindik normal oyunculardan alalım. Çünkü bu efsaneler bizleri taşıdılar. Şu tip yorumlar da oluyor çok fazla biliyorsunuz. Abi bu efsaneleri çok fazla oynatma, biraz böyle gerçekçiliği gidiyor vesaire diyenler de var. Ya bak ağlıyorsunuz ama ya chatte ağlıyorsunuz, yapmayın şunu ya. Gençler satalım yani. Tamam yani bak Maradona yaptı yapacağını ama Messi'miz var. Tamam mı? Serbest bırak diyoruz ve Diego Armando Maradona! Alkışlar, alkışlar Maradona için. yirmi üç milyon maaş bütçemiz var. Transfer bütçemiz şu anda seksen dört milyonda kaldı. Tabii ki serbest bırakmak doğru değil. Asıl güzel olan şey bunları satabilmek olur. Ama olsun. Bir iki transfer isteğinde bulunduk. Zaman ileri al diyoruz. Sonraki maça git diyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde yine Chelsea. Allah'ım iki videodur değil mi? Sürekli Chelsea var karşımızda. Ama inşallah alacağız bu maçı da. İlk maç kaç kaç bitmişti? İlk maç kaç kaç bitmişti? Berabere mi bitmişti? Hatırlayan var mı? Oyun planı diyelim. Hemen bir bakalım. Ay bunlar ne? Messi ile Ronaldo aşağı bakıyor. Yo. Tomane ile. Ya eskilere döndük gençler. Bakar mısınız? Tomane vardı yan yana. Vay be. Rijkaard da defansif oynasın. Hazır mıyız? Her şey hazır ve başlama vuruşu diyoruz. Tantunispor'umuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Eğer olur da gol atacak olursak her zaman olduğu gibi salla kafayı gol müziğimiz var. Hazır mı kafalar? Salla. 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 Salla kafayı salla. Ve eğer olur da gol yiyecek olursak ki hiç ama hiç istemiyoruz özellikle bu maçta. Neyimiz yanımızda?
İnşallah hiç üflemeyiz. Kaptein Hakan Çalhanoğlu. Ya Hakan'ım rica ediyorum bu maçta artık efsane işleri imza at. Please. Please. Haydi bakalım Chelsea. Bu ikinci ayaktı. Yanlış mı hatırlıyorum? Çeyrek final ikinci ayaktı. Mücadele başlıyor Chelsea'nin vuruşuyla. Evet bir bir bitmiş. Eyvah çok riskli bir skor. Şimdi çünkü Babür çok kızdı. Aferin sana Tomanem. Schlager şimdi yaptı ara pasını. Giggs verdi pası. Tomanem. Sakin Tomanem verdi Schlager. Schlager. Schlager ara pası yaptı. Carlos çok güzel pas Schlager. Offside yok. Verdi pasını Tomane, o da verdi pasını, veremedi pasını. Paslarla geliyor. Hakan'ın pası Vardy. Vardy'nin pası. Tomane verdi Vardy. Vardy. Vardy gol. Gol. Allah penaltı. Ölümüne karşı. Hayır. Hayır. Çağlar. Aferin. Uf. Oğlum var ya. Böyle pamuk ipliğine bağlı oynuyoruz resmen. Vardy Tomane'ye kaç dedi ama kandırdı. Giggs. Giggs. Tomane. Geçsin o pas Tomane bir yapıştır. Gol. Gol. Tomane tam şuraya. Toplara güm güm. Ağlamak istiyorum. Önümüze gelene bir tokat diyor. Tom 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 an an an. Toman toman tom tomane. Herkes gelir herkes gider. Tomane kalır. Tantunispor'un çocuğu Tomane. Hazır mı kafalar? Salla. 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 Salla kafayı salla. E işte bu. Tomanem. Ulan var ya iyi çekti. Çok da güzel vurdu Tomanem. Nice. Güzel. Bir rahatladık birazcık. Golün tekrarını bir daha izleyelim. Giggs çok iyi verdi pası. Bir an dedim ki pası veremeyecek. Tomanem çok iyi çekti ve affetmiyor. Affetmiyor topu. Ağlarla buluşturuyor ve işte klasik gol sevinci Tomane'nin. Biliyorum yorgunsun. Biliyorum öldün ama Giggs, Giggs içeri uzattı. Ay! Bitir hocam, tamam bitir. İlk yarıda soyunma odasına mutlu, moralli, mesut gidiyoruz. Koşarsın ulan Vardy. Koşarsın ulan Vardy. Elimi çekmiyorum. Elimi çekmiyorum. Elimi çekmiyorum. Pas. Tomane gol. Gol! Tomane Vardy ikilisi. Tomane Vardy ikilisi. Klasik PES golü. İşte bu Tomane'den robot dansı. <laughs> Ne oldu Chelsea? Üzüldün mü? Hazır mı kafalar? Sevgili Tomane için salla, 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 salla kafayı salla. Nice. Tantunispor efsanesi. Vardy'den müthiş dışarı çıkarma pası ve Tomane gelişine boş kaleye yuvarlıyor.
Ve ardından işte Bele robot dansı yapıyor bugün Tomane. Bitmiş adam. Eyvah. Pasa bak. Allah'tan var ya orada. Hakan yardır. Hakan senin topu. Niye duruyorsun Hakan? Niye? Hayır! Lan yeme bunu. Muslera. Muslera. Herkes ölmüş bak bak. Giggs'e bak. Ay dur ne yaptım ben? Tamam. Vardy indirdi onu. Çok da güzel bir yere indirdi. Gördüm ama Tomane. Şimdi kanattan bindiren Mendy. Mendy geçersin onu Kantekim. Sen Mendy'sin, yap ortayı. Vardy vurur kafayı Vardy. Bu arada oyuncular değişemedi. Toplam skorda üç bir öndeyiz. Oyuncular isyan ediyor artık. Hocam değiştir bizi, gözünün yağınıyım diyor. Bir pas gördüm ki. Ofsayt yok. Lan o ne ya? <laughs> Göğsüme çarptı ya top. Gelişine vurdum Tomane ile top göğsüme çarptı. Oy çıksın çıksın top çıksın. Oyuncular değişiyor. Şükür ya Rabbim. Substitution'lar yapıldı. Roberto Carlos şimdi verdi Vinicius'a. Vinicius sen hızlısın artık. O Jorginho falan doksan dakikadır maç yapıyor kardeşim. Oh yardır, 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 yardır. Easy gol. Bye. <laughs> Easy gol. Çalım yok, pas yok, bir şey yok. Yardır at. Ulan Vinicius salla, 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 salla kafayı salla. İşte bu. Vinicius Junior çünkü yeni girdi ve çok süratli. Bak hepsi ölmüş savunmanın. Chelsea ölmüş Chelsea. Sonunda ya basit beleşte bir gol attık yani. Aferin be Vinicius. Adammışsın sen. Muslera başlatıyor. Biraz riskliydi ama Tah verdi şimdi Carlos. Fake'ini yaptı Carlos. Biraz açtı ayağından Vinicius. O da fake'ini yaptı. Şimdi Tomane'yi kaçırıyoruz. Tomane kaçıyor. Tomane bakıyor. What? What? Ya arkadaş direkt olur da yani bu artık bu artık saçmalık oldu ya. Bu nasıl bir şey? Vardy, Vardy. Hocam penaltı. Ulan. Bizim topumuz. Atak devam ediyor. Tomane şimdi. Hocam yiyorlar Tomane'mi. Hocam çıtır çıtır yiyorlar. Ve işte maç bitiyor. Tomane iki gol. Vinicius Junior. Allah'ım sonda kaçanlar. Müthiş heyecanlı ve keyifli bir maçtı. Ve Chelsea'yi eliyor muyuz? İşte istatistikler. Tomane yedi buçuk ortalamayla maçın adamı oluyor. Hemen durumlara bakacağız. dört bir yenmişiz. beş dört Atalanta. What? Barcelona üç üç. Real Madrid bir bir. Ve ne olmuş bakalım.
Premier Lig'de bir sonraki maç West Ham United. Bakalım neler olacak. Nakamura zaten. David nasıl başarısız olur ya? West Ham United. Bu maçı atlayacağım ben. Tamam neyse öndeyiz zaten. seksene yetmiş dört farkı koruyoruz. Hazır mıyız? Ve başlama vuruşu diyoruz. Premier Lig'de kritik maç. Tottenham Hotspur maçı. Efsane isimler var. Kaybetmememiz gerekiyor. Ve işte mücadele başlıyor Tantunispor'un vuruşuyla. Rotasyon yaptı. Tantunispor'un teknik direktörü Hasan Mustan tah nerelere geldi. Junior şimdi gördü boşluğu. Ronaldo. Ronaldo bir fake yaptı. Yani akıllara zarar. Hoş geldin, hoş geldin Babür'üm. Sensiz olur mu ya? Sensiz olmuyor. Yerine konmuyor. Peki. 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 Bak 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 bak. Olup bitenlere bak. Bak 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 bak. Bak olup bitenlere bak. Bak bak bak. <laughs> Süpersin Babür be. Nasıl hissettiriyorsun kendini sen ya öyle? Ya yani hissediyorsun işte. Hoş geldin Babür. Babür ya. Hoş geldin canım yapay robotum benim, yapay zekam. Hasan kötü şeyler söylüyor teknik direktör. Neler oldu orada? Tahttan oradan sekiyor da, oradan oraya gidiyor da, Çağlar bu tarafa gidiyor da falan. Peki şu an çok kızgınım. Hakan şimdi verebil onu. Çok güzel. Ronaldo fake'ini yaptı. Ronaldo bir fake daha yaptı. Ronaldo! Son anda kaleci barnaklarının ucuyla elleri cıbarıyor adeta. Skor bir bir değerli izleyiciler. Aa ben bir bir diyorum. Skor bir sıfırmış. Doktor Hector. Şimdi gördü Messi. Tomane'yi. Tomane'den Hakan'a. Hakan'dan Messi'ye gelir mi? Hakan'dan. Ay ne diyorsun? Hocam ben buradayım diyor Messi. Ben bir çıkarım tam çıkarım. On numarayım ben diyor. Kardeşim diyor. Messi. Lionel Messi. Kime laf soksam gol atıyor. Kime laf soksam gol atıyor. Hazır mı kafalar? Küçücük enişten için. Salla, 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 salla kafayı salla. Messi. Keçi. Keçi. God. Atıyor yine golünü Messi. Junior alırsın o ağır yer kim? O ne hocam? W W E adama karate yaptılar, judo yaptılar, tekvando yaptılar hocam ya. Bütün uzak doğu sporlarını yaptılar adama, ne yapıyorsun? Çal düdüğü. Tottenham Hotspur ama maşallah milimetrik paslarla oraya kadar geldiler. Roberto Carlos alır mı onu? Tamam abi, hemen abi diyor. Ne demek abi diyor. Vinicius çok hızlı. Vinicius çok hızlı. Vinicius'tan çok güzel bir düşünce ama aferin Vinicius ya. Senin bir içinde sevgin de var. Hadi al onu. Çok güzel. Ndidi'den klas. Tomane'me gelir mi? Gelir tabii ki. Hakan'dan tek paslar. Tomanem bir daha şimdi verdi şimdi oraya Messi. Messi attı bunu. Ay! <laughs> Allah'ım. Allah'ım. Attı bunu dedim, attı ya. Kapak kapak. Ne oldu Hart, üzüldün mü? Su iç su. Su iç çocuğum su. Messi. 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 O bir Tantunispor efsanesi. İşte bakın müthiş paslar. Messi attı bunu dedim. Zor pozisyon ama. O nasıl bir, o nasıl bir şeylik ya. Hazır mı kafalar? Salla. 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 Messi için salla. Messi. otuz beş metre plase gol. Ve işte kafasına böyle vurup muah diyor, tüm Tantunispor fanlarına öpücükler gönderiyor. O nasıl bir pas Allah rızası için ya? Öyle bir pas yok ki. Carlos dikkat et. Carlos dikkat et. Hayır hayır hayır. Adamsın ulan Carlos, neler yapıyor? Öldü bir de adam, öldü. Çok şık değil mi? Tomanem yardırır mı? Yardır. Ulan fake yaptım Tomanem. Bu sefer de Ronaldo'yu göremedik bir türlü. Tomanem yetişemez ona. Aa, özür diliyorum. Özür diliyorum Tomanem. Hocam bitir hocam ve bitiyor. Messi Messi iki gol. Messi'nin iki golü ve Tottenham Hotspur'u kendi evimizde çimlere gömüyoruz. beş maç arka arkaya Süperstar zorluk seviyesinde oynadık. Ve büyük ihtimalle beş maçı da kazandık. Ve efsane <laughs> zorluk seviyesi oyna diyenler. Ve diğer skorlara bakalım. Arsenal hala peşimizde yetmiş beş puanla, altmış dokuz puanla Manchester United ve Tottenham altmış dokuzla. En altta kimler var onlara da bakalım. Stoke City, Southampton ve West Bromwich Albion küme düşme mücadelesi veriyorlar. Ne diyorum? Şampiyonluğu kazanmak bizim için başlangıç. Önümüzdeki maçı ve şampiyonluğu kazanacağız. Tüm mesele sakin kalmak. Önümüzdeki maçı ve şampiyonluğu kazanacağız kardeşim. Buraya kadar uzun bir yolculuk oldu ama zaten bunun için savaştık. Takım galibiyet konusunda daha motive olamazdı. Aynen de öyle. Devam. Bir tane sağ bekimiz gelecek. Bir tane e, G Ö'müz gelecek. Garanti gelecekleri söylüyorum. Ama bizim yeni isimlere ihtiyacımız var. Tekrar bir görüşmeler kısmına gireyim. Bir bakayım takıma. Bunlara zaten istek gelmişti. Bazılarını kabul etmiştik. Hemen listelenen oyuncular diyeyim. Dikkatle izleyin gençler. Umurumda değil bak. Umurumda değil. Zorluk seviyesi efsane. Hayırlı uğurlu olsun. Efsane zorluk seviyesi. Hayırlı uğurlu olsun. Kaydet ulan. Bir sonraki maçımızda efsane zorluk seviyesinde oynayacağız. İsterse beş atsın, isterse altı atsın. Pekala. Bu videodan bu kadar olsun. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.